Merhaba arkadaşlar. İnanın uzun zamandır bu kameranın karşısına hiç bu kadar heyecanlı oturmamıştım. Bir haftadır böyle ne yapsam, nasıl becersem, nasıl ifade etsem, nasıl anlatsam da Victor Hugo'nun Sefillerini, bu kitapla ilgili hislerimi siz takipçilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma aktarabilsem, inanın bir haftadır yiyorum, içiyorum, yatıyorum, kalkıyorum ama bununla yiyip içip bununla yatıp kalkıyorum. Ve şunu çok iyi biliyorum. İçimdeki heyecanı ve coşkuyu ve bu kitaba olan tutkuyu ve hayranlığı hangi kelimelerle anlatırsam anlatayım anlatmış olamayacağım. Ama anlatmaya gayret edeceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü benim için bundan daha iyisi yok. Bu kitabı İlk önce özet bir baskıdan lise yıllarımda okumuştum. Ardından üniversite yıllarında bir daha okudum. Kötü bir çeviriydi ama o zaman işte elimizdeki paralar, imkanlar buna yetiyordu. Ardından yıllar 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 geçti ve bundan yaklaşık 4-5 sene önce yine güzel bir çeviriden 3. defa okudum. Bundan yaklaşık 3 hafta kadar önce Victor Hugo'nun Sefillerini sizlerle paylaşmaya karar verdiğimde bir dönüm noktasıydı. 1800 sayfalık bir eseri. Evet, ben daha önce 3 defa okumuştum. O zaman bunu sizlerle paylaşabilirdim ama eşimin şöyle bir ifadesi oldu. Böylesine ölümsüz bir eseri seni takip eden insanlarla paylaşmak istiyorsan dördüncü sefer de olsa bir daha okumalısın ve duyguların ve düşüncelerin sıcakken o yoğunluk içerisinde paylaşmalısın dediğinde ben bu eseri dördüncü defa okumaya karar verdim. Kitabı ilk elime alıp okuduğumda küçük kızım 12 yaşında Victor Hugo'nun Sefillerini elimde görünce "Baba, sen bu kitabı yeni mi okuyorsun? Okumadın mı Victor Hugo'nun Sefillerini?" diye tepki gösterdi. Benim böyle bir eseri okumamış olma ihtimalim küçük kızımın aklı tarafından alınabilecek bir şey değildi. Ben de kendisine dedim ki hayır kızım, okudum okudum. Ama yine okuyorsun dedi. Kızım bir daha okuyorum ki takipçilerimle sıcağı sıcağına duygularımı paylaşayım dedim. Yani 12 yaşındaki bir çocuk bile benim Victor Hugo'yu, Sefilleri okumamış olma ihtimalimi hayretle ve şaşkınlıkla karşılamıştı. Nereden başlayalım? Arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz çok önem verdiğim bir şey var. O da nedir? Çeviri. Victor Hugo'nun Sefiller tam metin, 2 cilt, 1800 sayfa, İş Bankası Yayınları Kültür Serisi Hasan Ali Yücel klasiklerinde Fransızca aslından çeviren Volkan Yalçıntoklu. Ben net söylüyorum, bu konuda tartışmaya da açığım ama asla bu konudan geri adım atmam.
Volkan Yalçıntoklu bu eseri en iyi, en mükemmel olabilecek zirve noktada çevirmiş. Bundan daha iyi bir çeviri olabileceğini düşünmüyorum. Evet, çok iyi çeviriler okudum birçok eserde. Ama iki tane eser var. Birisi Levent Cinremre'nin Martin Eden çevirisi, bir efsane çeviriydi ve onu okurken şunu söylemiştim. Acaba gerçekten metnin aslı da bu kadar güzel mi? Ve aynı duyguyu bana yaşatan ikinci isim Volkan Yalçıntoklu oldu. Victor Hugo'nun kaleme aldığı bu ölümsüz eseri Volkan Bey gerçekten ama gerçekten olağanüstü güzel bir şekilde o dilden, yani Fransızca aslından bizim dilimize, yani Türkçe'ye çevirirken sadece kelimeleri çevirmemiş arkadaşlar. Adeta Fransızca dilinin ruhunu oradan alıp getirmiş, Türkçe dilinin içine sokmuş. Bütün ruhuyla çevirmiş. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu çeviriden okumalısınız diyorum. 1800'lü yıllardır Victor Hugo'nun bu eseri kaleme aldığında. Victor Hugo <coughs> gerçekten muhteşem bir yazar. Ben şunu söyleyeyim. Genel totalde benim yaklaşımımı sizler de yakın arkadaşlarım da çok iyi biliyorlar. Benim için edebiyat Rus edebiyatıdır. Benim için Rus edebiyatı demek dünya edebiyatının belki de %90'ı demektir. Ben Rus edebiyatının hayranı bir adamım. Genel totalde, toplamda kesinlikle Rus edebiyatı üstünlüğü tartışılmaz. Benim için böyle. Ama tekilde, yani bir kitap üzerinde, yani bir isim üzerinde bu bakış açım değişiyor. O da Victor Hugo. Victor Hugo edebiyat dünyasının efsane ismi. Ve onun yazdığı Sefiller kitabı, edebiyat bir dünya ise onun başkenti Sefillerdir. Edebiyat büyük bir okyanustaki gemi ise en önde giden o lider gemi Sefillerdir ve Victor Hugo'dur. Genel toplamda Ruslar ama tekilde Victor Hugo ve Sefiller. Benim için tartışılmaz bir gerçek bu. Peki Victor Hugo kim? Çok uzun söylemeyeceğim. Birkaç cümle ondan bahsetmek istiyorum kitaba girmeden önce. İnandığı doğrular için, özgürlük için, eşitlik için, adalet için mücadele vermiş. Fransa'nın krallarına, imparatorlarına, Napolyonlarına boyun eğmemiş, inandığı değerler için mücadele vermiş, zindanlara düşmüş, sürgünler yaşamış, ülkesinden ayrı kalmış.
Bir mücadele ve fikir kahramanı. Evet, o büyük bir şair. Evet, o büyük bir yazardır. Ama benim gözümde onu daha da büyük yapan inandığı şeyler uğruna verdiği amansız, yılmaz mücadele. Zaten bu kitapta göreceğiniz Jean Valjean karakteri, o zindan tasvirleri, o sürgünde yaşama hali, o ruhu verebilmek için bir yazarın bunları yaşaması gerekiyordu ve Victor Hugo zaten bunları yaşadı. Tıpkı Jack London'ın Deniz Kurdu'nu, tıpkı Jack London'ın Martin Eden'i, tıpkı Jack London'ın Beyaz Dişi yazabilmesi için uzak denizlere açılması, Alaska'da altın araması ve Martin Eden gibi o iç yolculuğu yaşaması gerekiyordu. Onları o kadar güçlü bir şekilde kaleme dökebilmesi için. Ve Victor Hugo'nun Sefiller gibi insanlık edebiyatının başyapıtını, başyapıtlarından biri demiyorum, başyapıtını yaşayabilmesi için o ruhun içerisine girebilmesi lazımdı ve böyle bir hayat yaşadı. Ve ardından Victor Hugo Sefiller gibi bir eser kaleme verdi. Kaleme aldı. Burada aldığım bazı notlar var. O notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Demin size bir şey söylemiştim arkadaşlar. Demiştim ki ben bu eseri daha önce 3 defa okudum. Ama bugün bu eseri okuduğumda diyorum ki aslında ben bu eseri okuyacak kıvama şimdi gelmişim. 5 sene önce, 10 sene önce, 15 sene önceki ben, o günkü benim bilgim, birikimim, hayata bakışım, ufkum, ufkumun genişliği, derinliği, entelektüel donanımım, entelektüel altyapım, okumalarım. İşte bugün geldiğim bu noktada Victor Hugo'nun Sefillerini okuduğumda şunu söyledim. Ben bu kitabı okuyacak kıvama yeni geldim. Hani bizde şöyle bir şey vardır ya, böyle küçümser bir ifadeyle. <clears throat> Sen roman mı okuyorsun? Evet, ben roman okuyorum. Victor Hugo'nun Sefillerini okuyorum. Hem de Victor Hugo'nun Sefillerini anlayabilecek, yani o romanın içindeki ruhu ve mesajı gerçek manada anlayabilecek, içselleştirebilecek kıvama ben binlerce kitap okuduktan sonra bugün geldiğimi düşünüyorum. Ve şunu da çok iyi biliyorum. 5 sene sonra, 10 sene sonra okuduğumda çok daha farklı şeyler, çok daha yeni anlamlar çıkaracağım. İşte Victor Hugo'yu Victor Hugo yapan şeylerden biri de bu. Adam 1800 yılında bir kitap yazıyor. Aradan 200 küsür yıl geçiyor ama tazeliğini, aynı sıcaklığını ve insanın aklına, ruhuna ve kalbine dokunuşunu devam ettirebiliyor. Neden? Çünkü insanlığın en ortak acılarına, en ortak gündemlerine, en ortak arayışlarına ve insanlığın zaman, mekan ve çağ değişse de değişmeyecek olan yanlarına dokunuyor. Özgürlük gibi, adalet gibi, eşitlik gibi, onur gibi, şeref gibi, ekmek gibi.
İç yolculuğu gibi, kötülüğün ve iyiliğin mücadelesi gibi, özgürlük uğruna verilen kavga gibi. İnsanın çağ, mekan ve zaman ne kadar değişirse değişsin, değişmeyecek olan en temel noktalarına değiniyor. O yüzden 1800 yılının Paris'indeki bir Parisli gence ne kadar dokunuyorsa 2020 yılının Türkiye'sinde, Samsun'unda, Trabzon'unda, Mardin'inde, Tunceli'sinde, İzmir'inde, Trakya'sındaki bir gence de dokunmayı başarabiliyor. Zaten Victor Hugo daha sonra bu eseri İtalyanca'ya çevrildiği zaman kimileri böyle mızır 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 mızırdanıyorlar. Bazı İtalyanlar biraz da böyle milliyetçi, ırkçı yaklaşımlarla ne yani? Şimdi koskoca İtalyan edebiyatı, İtalyan yazarları dururken ne yani bizim İtalyan gençleri şimdi bir Fransız olan, ki aslında biliyorsunuz Avrupalılar bilinçaltlarının temelinde biraz ırkçıdır. Siz şimdi Fransız genç, Fransız bir kalemin yazdığı eseri mi İtalyan gençlerine okutacaksınız gibi bir şey söylediklerinde Victor Hugo'nun İtalyan yayıncısına yazdığı bir mektup var. Aslında var ya, onu böyle satır satır size okumak, hatta onu bağımsız bir video yapmayı bile düşünüyordum. Ama siz nasılsa bu eseri okuyacağınız için orada göreceksiniz. Diyor ki Victor Hugo orada İtalyan yayıncısına. Evet diyor, ben bir Fransız olabilirim ama insanlığın acıları ortak. Bir ekmek kazanabilmek için bedenini satan Fransız bir fahişeyle İtalyan bir fahişe arasında fark yok. Ayakları çıplak aç bir Fransız çocukla bir İtalyan çocuğun arasında fark yok. Adaletsiz bir hüküm altında İtalya'nın zindanlarında acı çeken, çile dolduran bir İtalyanla bir Fransız arasında fark yok. İnsanlığın diyor ortak değerlerini, ortak acılarını dile getiriyorum. Ve orada <coughs> ve diyor ki ben diyor bu satırlara diyor sizin için geldim. Hadi diyor artık sayfaları çevirin. Arkadaşlar bu sayfaları tıpkı Victor Hugo'nun 1800 yılından attığı o çığlıkta olduğu gibi bu satırları, bu sayfaları çevirin arkadaşlar. Evet, hikayemizin içine geçmeden önce kitapla ilgili düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Bazı arkadaşlar şu tarz eleştiriler buluyorlar. Hocam diyorlar, coşkun çok fazla değil mi? Arkadaşlar ben coşkumu çok fazla bulmuyorum. Tam aksine şu kameranın karşısında olduğum için neyse biraz heyecanımı azaltayım diye uğraşıyorum. Böylesine muhteşem bir eser karşısında insan nasıl coşku duymaz ki?
Benim için önemli olan sadece kitabın içerisinde hikayesi şu, şu şöyle oldu, bu böyle oldu diye size kitabın hikayesini anlatmak değil. Sizde bu kitabı okuyacak heyecanı uyandırmak. İstediğim şey bu. Ve size çok net bir şey söylüyorum. Fransız milleti dünya insanlık ailesine edebiyatta hiçbir şey katmamış. Sadece Victor Hugo ve Victor Hugo'nun Sefiller kitabını insanlık ailesine hediye etmiş olmak bile Fransız milleti için, Fransızlar için en büyük onur ve şeref duymaları için yeterli bir sebep. Başka hiçbir şeye gerek yok. Yok Fransız aydınlanması, Fransa reformu, Fransa'daki devrimler, imparatorlukların yıkılması, Cumhuriyetin ilanı, aydınlanma dönemi, Fransa'nın dev şairleri, sanatçıları, müzisyenleri, heykeltıraşları, düşünürleri, felsefecileri bırakın abi. Hiçbirine gerek yok. Sadece Victor Hugo gibi bir adamın Fransız milletinin içinden çıkmış olması Fransızlar için onur olarak yeter. Tıpkı Yaşar Kemal'in Türk milletinin içinden çıkmasının Türk milletine onur olarak yeteceği gibi. Ve ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Evet, insanlık ailesinin farklı milletleri, farklı milletlerin çocukları, Ruslar, İngilizler, Türkler, Araplar, Farslar büyük eserler verdiler. Ama ben Harun Çelik olarak söylüyorum. Bu benim şahsi kanaatim. Ben bu noktadayım. Bir insanın kaleminden çıkmış, gelmiş ve gelecek en güzel kitap Victor Hugo'nun Sefilleridir. İçeriğiyle böyledir. Kurgusuyla böyledir, derinliğiyle böyledir, insana yaşattıklarıyla böyledir. Yani edebiyatın hangi açısından değerlendirecek olursak olalım, kullandığı dil ile, betimlemelerle, tasvirlerle, aforizmalarla, düşünsel derinlikle, estetik her şeyiyle benim nazarımda insanlığın kaleme aldığı en kıymetli eser Victor Hugo'nun Sefilleridir. <coughs> Evet arkadaşlar, ben net konuşuyorum, iddialı konuşuyorum, abartılı bulanlar da olabilir ama ben kendi içimdekini sizle paylaşıyorum. Ve ben diyorum ki evet, bugün insanlık bir saniye içerisinde 8 trilyon işlem yapan yapay zeka bilgisayarı icat etti. 7 trilyon değil 18 trilyonluk işlem yapan bilgisayarı icat edebilirsin ama bir sefiller artık yazamazsın. İnsanlık uzaya gidecek. Yeni yerleşim yerleri bulacak. Mars'ta hayatı belki şey yapacak, inşa edecek. Yaşam alanları inşa edecek. Galaksilere gidecek. Samanyolu'na gidecek. İnsanoğlu her şeyi yapacak ama bir daha sefilleri kimse yazamayacak. Halep oradaysa arşın burada. Buyurun yazın abi. Yazın bir sefiller de görelim.
Uzay mekikleriyle Ay'a gidebilirsiniz ama Sefilleri yazamazsınız ya. Ve sen bunu insanların at arabalarıyla gezdiği, ışığın olmadığı, mumla aydınlandığı bir dünyada yazdın. Çünkü o kadar büyük bir yoğunlaşmanın sonucu ki bu. Teknolojinin fiş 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 bizi manyağa çevirdi. Hızına yetişemediğimiz, teknolojinin bizi adeta böyle ringde 10 round yumruk yemiş boksör gibi böyle yaptığı bir dünyada yoğunlaşıp da bir Victor Hugo olmak, bir Sefiller yazmak mümkün değil. Bu benim kanaatim. Ben böyle düşünüyorum. <laughs> Ve Victor Hugo ne yaptı biliyor musunuz? Adam bir kitap yazdı. Bir kitapla bir millet yarattı adam. Fransız komutanların, Fransız siyasetçilerin, Fransız krallarının, Fransız imparatorlarının, Napolyonların, Bonapartların oluşturamadığını, yapamadığını, başaramadığını Victor Hugo Sefiller kitabıyla yarattı. Bir Fransız karakteri yarattı. İdeal bir Fransız prototipi nasıl olmalıdırın her yönüyle ortaya koydu. Ve o dağınık idealleri, ülküleri, heyecanları, hedefleri darmadağınık aileler, kabileler, efendime söyleyeyim çeşitli çeşitli sosyal darmadağınık bir kitleden adam Sefiller kitabıyla bir millet oluşturdu. Bugün Fransız milleti varsa bunun en büyük yapı taşlarını Victor Hugo Sefiller kitabıyla ördü. <laughs> Ve zaten Victor Hugo'nun kitabın satırlarında görüyorsunuz. Adam Fransa'ya, Fransız milletine, Fransız milletinin insanlık ailesine hediye ettiği özgürlük, mücadele, direniş, devrim, aydınlanma, sanat. İşte diyor bunu Fransız milleti yapabilirdi diyor ve bunu örgü, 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 örgü işliyor bu kitapta. Victor Hugo. Ne mutlu Fransızlara ki bir Victor Hugo'ları var. Kitabın aslında en özet şeyi ne biliyor musunuz? Kitaptan bahsedecek olsam size. Orada bir cümle geçiyor. Diyor ki karanlıkta suç işleyen midir suçlu yoksa o karanlığı yaratanlar mı? Jean Valjean karakteri ölümsüz bir karakter. Bir gün kız kardeşinin aç kalmış çocuklarını doyurabilmek için bir tane ekmek çalmak zorunda kalan bir adam ve bunu 19 yıl cezaevinde mahkumiyetle ve kürek çekerek ödemiş, hayatın içerisine geri dönmüş ama bir dilim ekmeğin bedelini bir hayatı boyunca ödemiş bir adam Jean Valjean. Kitabın içerisinde birçok hikaye var. İç içe geçmiş, iç içe örgülenmiş. Hangi birini size anlatayım? Hiçbirini anlatmayacağım. Jean Valjean ölümsüz, <coughs> muhteşem bir karakter. Ve kitabın girişinde uzunca bir süre bir psikoposun hayatı anlatılıyor. O psikoposu okuduğunuzda hayran olacaksınız. İşte olması gereken din adamı bu diyeceksiniz. Paylaşan, almayan, veren, karanlıklara bürümeyen, aydınlatan, nefreti değil sevgiyi çoğaltan, kitleleri bölmeyen, birleştiren gerçek bir din adamı. Tanrı'nın ilahi mesajını insanlara bir kristal içerisinden doğru bir şekilde ışıkla yansıtan gerçek bir din adamı nasıl olur? Ve o din adamının Jean Valjean karakteri üzerindeki etkisi, Jean Valjean'ı dönüştürmesi. Ölümsüz bir karakter. Jean Valjean. Ve ikinci karakter Dedektif Javert. Lan sen nasıl bir adamsın? Nasıl bir karaktersin? Adalet ve vicdan, hukuk ve vicdan, kanunlar ve vicdan arasında kalmış, kanuna, devlete, yasalara tapan ama beynini tamamen kapatmış ve devlete kiraya vermiş bir adamın bir gün vicdanıyla kanunlar arasındaki o derin ayrılma kavşağında yaşadığı şeyi okuduğunuzda hayretler içerisinde kalacaksınız ve bunu o kadar güzel anlatıyor ki o aforizmalar, o aforizmalar, o aforizmalar, o felsefi derinlik, o psikolojik derinlik, olağanüstü Dedektif Javert karakteri. Bir hikayedeki ikinci karakterin aslında binlerce hikayedeki birinci karakterden bile çok güçlü olduğu bir eserdir Sefiller. Dedektif Javert, unutmayın arkadaşlar. Fantine, oradaki kadın karakteri. Çok ağladım onun için. Çok gözyaşı döktüm. Çok gözyaşı döktüm. Onun acılarına. Çocuğuna bakmak zorunda kalması için o etini bedenini satışına. İnsanın o içindeki hayvanı gösterişine. Toplum anlamında söylüyorum. Çok etkiledi beni. Fantine için çok gözyaşı döktüm. Çok gözyaşı döktüm. Ve Cosette karakteri. Kökünü bilmeyen bir genç kız, ailesini bilmeyen bir genç kız. Köksüz, kökü yok. Hayatta var olmak istiyor. Tıpkı bir ağaç gibi toprağını arıyor, kökünü arıyor Cosette.
Ait olduğu toprağı yeşermek için içinde kök salacağı toprağı arayan bir kızdır Cosette. Ve onun hikayesi müthiş bir karakter. Zemini yok, toprağı yok, kök salmak istiyor. İncecik bir fidedir. Ağaç olmak istiyor ama kökü yok. İşte o kökünün arayış mücadelesi. Ve Marius. Aşk hikayesi de var. Aşksız olmaz. Her ne olursa olsun, ister bir dram, ister bir savaş, ister romantik bir eser, isterse bilim kurgu. İçinde aşk yoksa ben yokum abi. Ve bu kitabın içerisinde ölümsüz bir aşk da var. Marius, aristokrat, güçlü, varlıklı, varsıl bir dedenin ona tabi olmak istemeyen, kendi olmak isteyen, halktan biri olmak ve kendi tırnaklarıyla var olmak isteyen torunu Marius ve Cosette'le olan aşkları önemli. Ve Eponine, o aç, sefil ve çıplak ayaklı kız. Karşılıksız aşkın sembol ismi. Orada yan bir aşk da var. Aslında beni en çok etkileyen oydu. Olayı bilmediğiniz için spoiler'a girer mi girmez mi bilmiyorum ama söyleyeceğim. Spoiler olacağını düşünen varsa cat diye burada çıkabilir. O en son Eponine'nin ölmeden önce Marius'a birazdan öleceğim. Senden tek bir şey istiyorum. Ben öldüğümde beni diyor alnımdan öper misin? Abi bu nasıl bir şey ya? Abi bu nasıl bir şey ya? Spoilersa spoiler abi. Orada ben var ya çarpıldım ya. Ben diyor ölünce diyor. Hissetmeyeceğim ama diyor. Hani fiziksel anlamda ruhum hissedecek diyor. Beni diyor alnımdan öper misin? Eponine karşılıksız aşkın ideal ismi. Ve Enjolras, devrimin ve inancın sembolleştiği dev karakterlerden biri. Fransız Paris sokaklarında zulmün kalelerine saldıran Yılmaz Savaşçı ve arkadaşları. Efsane bir karakterdir bu karakterde. Şimdi burada kitabın bugünkü Türk okuru için biraz sıkıcı olabilecek kısımlarını da söylemem lazım. 1800'lü yılların Paris'inde ve Fransa'sında çok önemli olan işte Napolyon, Bonaparte, o krallık, Waterloo Savaşı, o döneme ait çok ince detaylar, hatta o kadar hayrandır ki Paris'e, Paris'in lağımlarını anlatır 50 sayfa. Evet, açık söyleyeyim, okurken bunu düşündüğünüz zamanlar olacak. O kitaptaki o büyük heyecanı, büyük coşkuyu, büyük akışı kesiyor buralar.
Ama bu yazarın hatası değil. Çünkü yazar 1800 yıl öncesinin en önemli gündem maddelerini satırların arasına yedirmiş. Bugünkü Türk okuru olarak bizleri o bölümler birazcık sıkabilir. O bölümler akıcılığı birazcık sekteye uğratabilir diyorum ve nefret ettiğim ki yani ben hayatını sevgi üzerine kurulmuş bir adamım. Orada Thénardier diye bir karakter var. Kötülüğün ete, kemiğe, cana büründüğü bir han. Ve orada bir seferinde tabii ki söylemeyeceğim öyle bir şey yapıyor ki yani kendimi tutamadım yüksek sesle be adam Allah senin cezanı versin. Öl be adam ya. Ya Victor Hugo'ya resmen yalvardım. La şu adamı bir şekilde öldür de kurtar bizi şu adamdan ya. La böyle mi nefret ettim ya? Etimle, kemiğimle, tüyümle, tırnağımla nefret ettim adamdan. İşte bu da yazarın yine o edebiyatın ve yazarın gücü. Öyle bir karakter oluşturuyor ki kötülüğü sembolize eden, ölsün istiyorsun ya. Ya öl, geber de sen de kurtul, biz de kurtulalım diyorsun. Dedirtiyor Victor Hugo. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu kitapla ilgili söylenecek, konuşulacak o kadar çok şey var ki. Ama ben kitabı yaklaşık 15 gün boyunca böyle sükunetle, dingin bir şekilde notlar alarak okuduğumda, okuduğum masanın her başından kalktığımda evin içerisinde yok böyle bir şey arkadaş, yok böyle bir şey arkadaş, bir insan bunu yazmış olamaz arkadaş deyip dolanıp durdum. Sevgili takipçilerim, şu takipçi ifadesi de çok sıcak gelmiyor bana. Sevgili kitap dostu arkadaşlarım, dostlar. Tıpkı Victor Hugo'nun dediği gibi hadi artık şu kitabın sayfalarını çevirmeye başlayın. Sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kitapla kalın diyorum ve bu kitabı okuduysanız düşüncelerinizi veya benim tavsiyem üzerine okuduktan sonra paylaşmak istediklerinizi lütfen bizlerle paylaşın. Çünkü kitap 1000 odalı gizli, gizemli bir hazine gibi. Belki benim hiç fark edemediğim bir hazine odasını sizden birisi görüp fark etmiş olabilir. O gördüklerinizi lütfen bizle paylaşın diyor. Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.